Evet, tükenir kaynaklar içerisinde sevgili arkadaşlarım son olarak bahsedeceğimiz enerji kaynağı asfaltit. Asfaltit petrol türevi bir yakıttır. Yüksek yumuşama noktasına sahip olan asfalta benzer bir yapı özelliği gösterir. Boya yapımı, vernik üretimi ya da elektrik yalıtımı gibi farklı sektörlerde de değerlendirdiğimiz asfaltitin Türkiye'deki en önemli yatakları olarak arkadaşlar Şırnak, özellikle de Silopi taraflarını söyleyebilmekteyiz. Şırnak, Silopi yöresi en önemli asfaltit yatağı olarak dikkat çekmekte. Yine burada termik santrallerde elektrik üretimi de gerçekleştirilmekte olarak belirtelim. Evet, tükenir kaynaklar bu şekilde, yani taş kömürü, linyit kömürü, petrol, doğalgaz ve asfaltit. Bir de tükenmez kaynaklara geçelim. Tükenmez kaynaklar içerisinde karşımıza ilk çıkan rüzgar enerjisi. Rüzgar enerjisi arkadaşlar hava kütlesinin hareketinden doğan akımın beraberinde türbinler vasıtasıyla, rüzgar türbinleri vasıtasıyla elektriğe çevrilme sürecini ifade ediyor arkadaşlar. İlk yatırımlar Türkiye'de 2000 yılı sonrası 2005 döneminde ilk defa başlamış ve bu noktada da en önemli ilk tesis olarak da İzmir'in Çeşme ilçesinde Alaçatı gösterilebilir. Alaçatı çok daha eski bir dönemde 1998 yılında ilk defa faaliyete geçmiş. Bunun yanı sıra arkadaşlar Balıkesir, Çanakkale, Yalova, Bursa tarafları, Tekirdağ yöresi, İzmir, Aydın, Didim, Söke tarafları, Muğla, Afyon, Hatay, Mersin, Tokat, Samsun gibi çeşitli illerde de bu yatırımlar günden güne artış göstermiştir. Ve şu an itibariyle rüzgarın Türkiye enerji üretimine katkısı %10'un üzerine çıkmıştır arkadaşlar. Yani kısa bir zaman zarfında önemli yatırımlar yapılarak rüzgar enerjisi de yine artış gösterdi diyebilirim. Rüzgar santralleri kurulurken dikkat etmemiz gereken en önemli unsurlardan birisi tabii ki hakim rüzgar ve bu rüzgarın sürekli olup olmamasıdır. Çünkü rüzgarın sürekli esmediği bir yere yel değirmeni yapmanın çok da bir anlamı yok. Bu noktada özellikle dikkat edersek Türkiye'de Marmara ve Ege'de toplandığını görmekteyiz. Bu iki bölgemizde rüzgar santrallerinin ön plana çıkma nedeni bu iki bölgemizin batı rüzgarlarına açık olmasıdır. Yani sürekli esen rüzgarların etkisi altında kalması buradaki yatırımları da artırmış diyebiliriz. İşte Marmara ve Ege birbirleriyle yarışıyor bu kapsamda değerlendirdiğimizde. Ege'deki toplam üretimin %38'ini, Marmara %37'sini karşıladığını da söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve rüzgar enerjisi kurulurken dikkat etmemiz gereken bir diğer unsursa kuşların göç yolları üzerine bunu yapmamaktır. Ekosistemin devamlılığı açısından da önemli bir nottur.
Yine tükenmez kaynaklar içerisinde güneş enerjisine bakalım. Güneş enerjisi tükenmez bir kaynak olması, çevreyi kirletmemesi gibi nedenlerle de oldukça dikkat çeken bir enerji kaynağı. Ve Türkiye bu noktada şanslı bir ülke. Çünkü biz subtropikal kuşağa yakınız. Daha doğrusu tropikal bölgeye yakınız. Orta kuşağın güney kanadındayız. Güneşli gün sayımız fazla. Güneşli gün sayımızın fazla olmasından dolayı da arkadaşlar güneş enerjisine uygun arazilerimiz oldukça çoktur. Bu kapsamda güneşli gün sayısının en fazla olduğu bölgenin Güneydoğu Anadolu olduğunu görüyorum. Güneydoğu Anadolu yılda yaklaşık 3250 saat kadar güneşleniyor. Bunu Akdeniz bölgesi takip ediyor 3000 saatle. Yine arkadaşlar en az güneşlenmeyi de 1750 saatle Doğu Karadeniz taraflarında görüyoruz. Çünkü burada hava kapalı, bulutlu ve yağışlı. Onun dışındaki bölgelerde de yine 2500-3000 saat aralığında gidiyor geliyor. Yani şurada sarı renkle gösterilen alan aslında güneşlenme için en uygun sahalar. Dolayısıyla bu bölgelerde yoğun bir şekilde bu kaynaktan yararlanma şansına sahibiz. Ve güneş enerjisi açısından arkadaşlar şu anda kurulu güç noktasında en önemli işletme Konya Karapınar yöresindeki Kızören Güneş Santrali'dir. Kızören Güneş Santrali Türkiye'de kurulu güç noktasında ilk sıraya yerleşmiştir. Yine güneş enerjisinden sadece elektrik üretme değil, çatılara kurduğumuz sistemlerle sıcak su temini amaçlı da yararlanıyoruz. Bu olayda dolaylı olarak enerji tüketimine bir katkı sunuyor. Çünkü sıcak su elde ettiğiniz zaman o suyu ısıtmak için artı tekrar bir tükenmez kaynak kullanmak zorunda kalmıyorsunuz. Gelelim su gücüne, yani hidroelektrik santraller. Türkiye hidroelektrik potansiyel olarak Avrupa'da İsviçre'den sonra ikinci sırayı alan bir ülkedir arkadaşlar. Türkiye'nin dağlık, engebeli ve yüksek yapısı akarsuların akış hızını artırmış. Ve bu hızın artması nedeniyle de Türkiye'nin pek çok akarsu üzerinde baraj yapma şansı ortaya çıkmıştır. Ve toplam potansiyelin 433 milyar kilowatt olduğu düşünülmekte. Ve 2019 yılı itibariyle de elektrik üretiminin %29'dan fazlası yine hidroelektrikten sağlanmış. Ve şu an itibariyle %30 civarında bir üretim görüyorum. Yani tükenmez enerji kaynakları içerisinde ya da alternatif enerji dediğimiz enerji kaynakları içerisinde en yoğun üretimi su gücüyle karşılıyoruz. Bunu rüzgar enerjisi, daha sonra da jeotermal ve güneş enerjisi şeklinde devam eden bir sıralamayla görmekteyiz. İşte bu kapsamda düşündüğümüzde arkadaşlar Türkiye'de en önemli üretim alanı olarak Fırat Nehri'nin üzerindeki Atatürk Barajı'nı unutmamamız gerekir. Türkiye'de en çok elektrik elde edilen nehir Fırat Nehri'dir. Çünkü Fırat Nehri üzerinde ilk sırada yer alan Atatürk Barajı, Karakaya Barajı, Keban Barajı gibi barajlar var. Sonra Dicle Nehri üzerinde Deve Geçidi, Kral Kızı, Ilısu, Batman, Cizre gibi yatırımlar var. Yani bu kapsamda düşündüğümüzde Türkiye enerjisine %30'luk bir katkı yapan su gücünün ilk sırasını alan bölgenin Güneydoğu olduğunu görüyoruz. Çünkü burada GAP projesi kapsamında yapılan birçok baraj var. Peki potansiyel olarak düşünürsek hidroelektrik potansiyelinin de en yüksek Doğu Anadolu'da olduğunu görüyoruz. Çünkü en dağlık bölgemiz burası. Akabinde de Doğu Karadeniz dikkat çekiyor. Özellikle Doğu Karadeniz bölümünde Çoruh Nehri üzerine inşa edilen Deriner Barajı şu an itibariyle beton seviyesi, beton yüksekliği ilk sırada olan baraj. Ve yapımına devam eden Yusufeli Barajı var ki tamamlandığında Deriner Barajı'nı geçecek ve dünyada da 3. sıraya beton yüksekliği olarak erişecek. Peki potansiyel noktasında Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz ve Güneydoğu ön plana çıkarken en az dediğimde Marmara diyebilmeliyim. Marmara'da neredeyse hidroelektrik üretimi yok, kabul edebiliriz. Ege'de ise birkaç barajla sınırlıdır. Yani oldukça düşük seviyededir. Çünkü bu bölgelere geldiğimizde akarsuyun akış hızı yavaşlar. Akarsuyun akış hızının yavaşlaması hidroelektrik üretimini de beraberinde düşürür. Ve hidroelektrik açısından arkadaşlar yine kuracağımız bölgede dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Mesela ekosisteme dolaylı zararları vardır hidroelektriğin. Çünkü akarsuyun önünü kesip de baraj inşa ettiğiniz zaman o bölgedeki tarım arazileri, yerleşim bölgeleri, ormanlık sahalar bunlar su altında kalıyor. Bu da yine direkt çevreyi kirletmese de dolaylı olarak oradaki yaşam döngüsüne bir müdahale yapmış oluyorsunuz.